Arkadaşlar şimdi bu ifadede integralin eşitliğini soruyor. Bu belirli bir integral. Almadan önce şöyle bir düzenleme yapalım. İntegral birden ikiye giderken burada x parantezini alacak olursam x parantezinde x eksi iki bölü x dx. Burada arkadaşlar x'ler gidecektir. Ne kaldı geriye? İntegral birden ikiye giderken x eksi iki dx. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Ne diyorduk? Üssü bir arttırıp üsse bölüyorduk. Bu da iki x bölü bir yazmaya gerek yok zaten. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk belirli integralde? İlk başta iki yazıyorduk. iki yazalım. Nedir bu? iki yazarsam x eşittir iki için iki yazdık. ikinin karesi dört. dört bölü iki iki. iki eksi ikiden bu da eksi dört yaptı. Yani eksi iki gelecek. Bir de x eşittir bir yazalım. bir yazdığımız zaman birin karesi bir. bir bölü iki eksi iki olacak. O da eksi üç bölü iki yapacak. Fakat ne yapıyorduk? Bundan bunu çıkarıyorduk. Yani bunu eksiyle çarpıyorduk değil mi? Bunu eksiyle çarparsam ve bunu toplarsam bu artı yapacak. Şimdi toplayalım. Eksi iki ile üç bölü ikiyi toplarsam o da eksi bir bölü iki yapacak arkadaşlar. Cevabımız eksi bir bölü iki olacak.